Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, mutlu pazarlar. Türk Hava Yolları hedef fiyat beş yüz lira diyorum, noktayı koyuyorum ama kötü de bir haberim var Türk Hava Yolları ile ilgili. Şimdi arkadaşlar bakın bilançoları inceleyeceğimiz zaman biz neyi göreceğiz? Nelere dikkat ediyoruz? Şirketin piyasa değeri ne kadar? Şirket ne kadar ucuz kalmış? Bunu göreceğiz. Şimdi bunu da bir kıyaslamalı. İsterseniz de kıyaslayabilirsiniz. Bakın şimdi satışları üç yüz elli sekiz milyon, yüzde altmış bir oranında artış var. Bunun yanı sıra esas faaliyet karında yüzde seksen ikilik bir artış var. Yani satışlarından çok kar elde etmiş. Yani karlılığını arttırmış. Çok yüksek değil ancak güzel de bir rakam, kötü değil. FAVÖK, FAVÖK de aynı oranda satışları oranında artmış mı? Tamam, bu da mükemmel. Net dönem karı da satışlarından bakın yüzde seksen bir oranında artmış. Diğer dönemlere geçen seneye göre e, satışlarını arttırdığından çok net dönem karı da elde etmiş. Bunu da görüyoruz. Peki finansal borçlar kısmında bakın on üç milyarlık on üç milyonluk arkadaşlar bir e, borçlanma görüyoruz ekstradan, çok problem değil Türk Hava Yolları gibi bir şirket için. Net borç kısmında da azalma görüyoruz. Yani yıllandırılmış bazda baktığımız zaman borçlu ödemiş adamlar, buna rağmen net dönem karı bu şekilde. Tamam. Böyle bir şirketin üç yüz kırk üç milyon iki yüz yetmiş altı bin öz kaynaklara sahip arkadaşlar. yüzde yirmi sekizlik bir artış, devasa bir oran. Her şey mükemmel ya. Yani bundan ala bir bilanço açıklanamaz yani kolay kolay. Peki hedef fiyatı neye göre belirliyoruz? Hemen ona da bir bakalım. Tabii öncelikle şuna bir bakalım. Arkadaşlar biz Türk Hava Yolları şirketini alsak, bakın üç yüz milyar gibi bir piyasa değeri var şu anki fiyattan. yüzde on artarsa üç yüz otuz milyar olur. yüzde on düşerse iki yüz yetmiş milyar liraya şirketin piyasa değeri düşer. Peki şimdi biz bu şirketi alsak üç yüz milyar liraya, ne diyor bize şirketimiz? Biz niye bu şirketi alalım? Niye cazip gelsin? Şimdi arkadaşlar üç yüz milyarlık bir şirketi alıyorsak adamların kasasında bir kere üç yüz kırk üç milyar var. Adamların kasasında üç yüz kırk üç milyar var ve adamlar diyor ki gel diyor sen benim şirketim üç yüz milyar liraya al. E tamam alayım, kasada kırk üç milyar avantadan var. Tamam, o da güzel. Peki üç yüz milyarı ben kaç senede kazanacağım? Yani şirket bana kaç senede kazandıracak? Arkadaşlar bakın net dönem karı bu sene çok yüksek, elli bir milyar. Yaklaşık biz kırk, e, te, totalde kırk milyar daha açıkladığını varsak veya düşükten hesaplayalım otuz bir milyar gibi bir rakam yapalım ki düz hesap çıksın. Yıllık yüz milyar lira gibi bir şirket e, dönem karı, net dönem karı göreceğiz miyiz? Yıllandırılmış bazda baktığımız zaman hani düşükten hesaplıyoruz, hesaplamamıza rağmen yüz milyar gibi bir rakam olacak ki ilerleyen dönemlerde bu karlar daha da artacak inşallah.
Tamam. Biz bu şirkete üç yüz kırk, üç yüz milyar vermiştik. kırk üç milyar Avanta'dan bizdeydi zaten, kırk üç milyarı bir çevirdik, cebimize koyduk. yüz milyarı da üç senede cebimize koydu mu şirket? Şirket bize bedavaya geldi. O zamanki fiyatıyla şirket üç senede kendini amorti ediyor. Bütün şirkete sahibiz. Yani uçaklara, personele, e, duran varlıklarına, hepsine, taşınmazlarına, bunların hepsine sahip oluyoruz. Peki hedef fiyatı belirlerken nasıl belirliyoruz? Ancak teknikte bir sıkıntı var, onu söyleyeceğiz. Şimdi net karı biz yüz milyar gördük mü? Tamam. bir nokta üç milyarda arkadaşlar biz şeyi gördük mü? Ee, nasıl diyeyim? Ödenmiş sermayeyi bir nokta üç yüz seksen milyar. Öz kaynakları da üç yüz kırk üç milyar mı? Yaklaşık üç yüz katı öz kaynaklarının ödenmiş sermaye oranı, yaklaşık yetmiş yetmiş beş katı da arkadaşlar neyi görüyoruz biz? Net karın, yıllandırılmış net karın ödenmiş sermaye oranı, yani yetmiş beş gibi bir rakam görüyoruz. Halka açıklık yüzde elli virgül dört sınırda, yani böyle artık daha da açık olsa zaten sıkıntı olur. Peki hisse başı karı biz yetmiş beş gördük arkadaşlar. Şu anda Türk Hava Yolları'nın F K'sı ne? Bakın burada bakalım beş, beş nokta altı, beş diyelim biz ya. beş ile çarptığımız zaman zaten yetmiş beş liralık hisse başı karı ne olacak arkadaşlar? üç yüz yetmiş beş lira gibi bir eder değer bulacağız. Bu da ne kadardır? yüzde elli kazanç. Peki sekiz ile çarpsak ne kadar bulacağız arkadaşlar? yedi kere sekiz elli altı, kırk daha altı yüz. altı yüz gibi bir rakama bulacağız arkadaşlar. Ne olacak? Bu ikisinin aritmetik ortalamasını alırsak ee, ne olacak? Ee, kaç çıkıyordu ya? Kafa gitti. sekiz F K'dan çalıştırırsak ne kadar dedim? E, altı yüz elli altı, altı yüz gibi bir rakam olacak. Yaklaşık beş yüz lira gibi bir e, ortalama olarak beş yüz lira gibi bir rakama tekamül ediyor. Yani Türk Hava Yolları on kat yaptı diyoruz ama bakın gerçekten çok çok şu anda ucuz. yüzde yüzlük potansiyel barındırıyor. Şimdi her şey mükemmel. Bu hissede her şey mükemmel. Bakın Invea'da oldu, Akbank'ta oldu, ne bileyim çok güzel Astor'da oldu. Aldılar. Endekse birlikte sürdüler arkadaşlar. Ayrıca Türk Hava Yolları endekse ağırlığı olan bir şirket. Yani endeks düşerse Türk Hava Yolları'nın çıkma olasılığı çok fazla yok. Şimdi bu durumlarda bakın biz ne yapıyoruz? Türk Hava Yolları'nın teknik analizinde buralar gerçekten bakın şöyle bir düşen kanal hareketi izlediğini varsaysak eğer ki burada bir destek bölgemiz var. Bu destekten döndü, döndü. Dönmedi mi arkadaşlar? Geçmiş olsun diyeceğiz. iki yüz üç buçuğu altında kapatırsa yüz doksan liralara kadar gerileyebilir. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. Daha öncesinde de söyledim. yüz doksan dört lira ile yüz seksen altı lira arası.
Ancak bugün ben kendi yatırım danışmanımla da konuştum. Türk Hava Yolları'nda şöyle bir şey bekliyorum dedim. Eğer ki olur da yüz doksan yüz seksen bandına şirket inerse evimi satarım. Gerçekten kendi <laughs> evimi satarım, alırım dedim. Yatırım danışmanım da dedi ki ya dedi o kadar değil. Ya dedim tabii ki o kadar değil. Evi satıp da almam. Ancak bütün hisselerimi, bütün pozisyonlarımı, döviz pozisyonlarımın tamamını e, nakite geçiririm arkadaşlar. Ne olur yüz doksan yüz seksen bandı aralığından ben bu şirketi alırım. Çünkü neden? Beni beş yüz liraya götürecek şirket. Peki diyelim ki götürmedi arkadaşlar. beş yüz lira seviyesine gelmedi. Ha. Fibonacci seviyeleri bize nereyi gösteriyor? Bakın zaten Fibonacci seviyesi uzun vadede üç yüz seksen liraları gösteriyor. üç yüz seksen liralara geldiği zaman tekrardan düzeltme yapacağını, bu sefer de eğer ki üç yüz seksenlere geldikten sonraki fiyatına da bir bakar, bakacak olursak bu sefer dört yüz elli ile beş yüz elli arasını tekrardan göreceğimizi söylüyor arkadaşlar. Yani bu seviyeler gerçekten önemli seviyeler. Bu seviyelere gelirse de hisseleri almakta herhangi bir problem yaşamayacağımızı, herhangi bir sıkıntı yaşamayacağımızı gönül rahatlığıyla sizlere belirtmek istiyorum arkadaşlar. Uzun vadede gerçekten güzel kazanabileceğimiz hisselerde, şirketlerde güzel kazanabileceğimiz pozisyonlar taşıyor. Ve gerçekten e, hani ev araba satma kısmı e, birazcık abartı, anlıyorum sizi ama düşen kanalı kırmayı mı beklersiniz? Artık daha düşük dipleri yakalamayı mı beklersiniz? Eğer ki ben sürekli bakamıyorum, fitil atmaları bulamam, bilmem ne derseniz de arkadaş tamam, ne kadar düşerse o kadar alırım diyeceksin. Onda da nasıl alıyorum? Ben size şöyle söyleyeyim. elli bin liralık diyelim ki Türk Hava Yolları alacaksınız arkadaşlar. Bu hissede ne yapıyorsunuz? Bakın bugün on bin liralık alırsınız. Yani fitil atmasında. Yarın tekrardan ne yaparsınız arkadaşlar? beş bin liralık alırsınız. iki yüz on beş liradan diyelim ki düştü. Veya iki yüz yirmi liraya çıktı. beş bin liralık daha alırsınız. iki yüz yirmi beşe çıktı. beş daha alırsınız. iki yüz yirmi yedi virgül altmışı kırdı mı? Ha tamam, bundan sonra geri kalan yirmi yirmi beş bin liranın tamamını alırsınız. Beklersiniz. Veya pullback'e düşmesini beklersiniz. Yani kademeli alım dediğimiz bu. Bugün bir, birazcık alın. Yarın düşerse bir daha alın. Çıkarsa hani bir hani beş bin aldınız ya bugün. Yarın diyelim ki hisse çıktı, iki bin liralık alın. Ertesi gün bir daha çıktı, bin beş yüzlük alın. Ondan sonraki gün tekrardan düştü, beş bin liralık aldığınız yere geldi. Bu sefer on beş bin liralık alın. Hani bu şekilde ilerleme yaparsanız ortalama bir değer elde etmiş olursunuz. Tek kademeye yüklenmemiş olursunuz. Bu da size ne olacaktır? Ufak hareketlerde bile artı pozisyona geçmenizi sağlayacaktır. Artı pozisyona geçmek psikolojinizi rahatlatacaktır. Psikoloji rahatladı mı da hissede uzun vade durabilme ihtimalinizi arttıracaktır. Sürekli teknik analizinde, yorumlarına, analizlerine, bilanço analizlerine bakmak durumunda kalmazsınız.
Türk Hava Yolları bu şekilde arkadaşlar. Neden düşebilir ihtimalini söylüyorum sizlere. Bakın gerçekten Inveo, Akbank gibi şirketler çok güzel, Astor'da çok güzel bilançolar açıkladı. Ancak güzel bilançonun sonucu eksidir. Ee, endekse de yarın e, pozitif mi gidecek? Bakalım hemen bir şöyle bir kapanışı bir görelim. Nasıl kapattı arkadaşlar? Size onu ondan da bahsedelim. Bakın hala aralıkta fitil atması nereye kadar gelmiş? yedi bin iki yüz seksen beş. Bu, burada çok bir şey yok yani. Bu ama habercisidir yani. Birazcık da öyle <laughs> söyleyeyim sizlere. Bana öyle geliyor açıkçası. Alıcı geldi bugün endekse ama yedi bin üç yüzlerden yedi bin üç yüzde biz de çok dikkat ettik. Ee, ondan sonra alıcı geldi. Bayağı yükseldi endeks. Hisselerde çok fazla etkilemedi ama bu düşüşün de habercisi olabilir. O yüzden hala risk barındırıyor arkadaşlar. Ee, dikkatli olun, temkinli olun derim her zaman için. Gerçekten e, bu seviyeler kritik. altı bin dokuz yüzlere yedi bin yüzlere falan endeksimiz gelirse zaten ha, buralarda tamam aman Türk Hava Yolları nerede bulursam alır dersin, alırım dersiniz. O da umurunuzda olmaz. Çünkü oradan üstel yönlü bir harekette muhakkak gelecektir. Yani tekrardan bir tepki alımları. Ee, endekste yine temkinli olmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Yarın endeks eksiye çekilirse pozitif açılışlarda yüksekten takılmayın. Ee, eksiye geçerse arkadaşlar oralardan dolumlarınızı ufak ufak yapabilirsiniz. Ee, diyeceğim bu kadar işte. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.